Maaşın yetmiyor mu? Ay sonunu göremiyor musun? Sana iyi bir haberim var. Şu on alışkanlığı kazanırsan bir yılda maaşından daha fazla para biriktirebilirsin. Hadi başlayalım. bir. Ya gelirlerini arttır ya birikimini arttır. Yerinde sayma. iki. Önce biriktirebileceğin miktarı ayır ve bu miktarı her yıl arttır. Asla geriye gitme. üç. Masrafları azalt, boşa harcama yapma. dört. Kredi kartı harcamalarında gelirinin yüzde yirmisini geçme. beş. Bir şey alırken internete bak. Fiyatları karşılaştır, asla kazıklanma. altı. Yüksek harcama gerektiren masraflarını kredi kartı kullanarak zamana böl. Kredi kartından korkma. yedi. Parana zaman ayır. Yatırımlarını kendi haline bırakma. sekiz. kırk yaşından sonra mutlaka B E S'e dahil ol ve oradan asla çıkma. dokuz. Zor gün parası biriktir ve zorda kalmadıkça ona dokunma. on. Bir hedef belirle ve hayallerinden asla vazgeçme.